Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ekranda da ve başlıkta da gördüğünüz gibi 19.989 kupayız ve 20.000 kupa olacağız böyle arkadaşlar. Tek hesaplaşmada ve başlığın öbür tarafında da gördüğünüz gibi bir kulübe gireceğiz. Sıralamada olan bir kulübe gireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım videomuza geçelim. Bakalım arkadaşlar ne yapacağız? İyi oynamaya çalışmam lazım. 11 kupa kaldı arkadaşlar. 20.000 kupa artık olacağım ben. Artık 20.000 kupa olmak istiyorum. Lou var burada. Oh. Bu haritayı çok sevmiyorum ben arkadaşlar. Çünkü hep mesela böyle oluyor ya, böyle mahvediyor insanlar. Mesela birini sen al, birini ben al. Ben buradan bir tane alayım en azından. Şunu da alayım. Hadi tamam. İki tane yük, tamam, iyi iki yük. Gel hadi. 6 kişi kaldı arkadaşlar. Lou'yu da ben arkadaşlar dükkandaki savaş kutusundan çıkardım. Çok değişik ama. Oo, gel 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 gel. Bay bay. Buraya girsem mi? Şuraya. Yok, girmeyeyim. 4 kişi kaldı arkadaşlar. 4 kupa. Yok. 5 kupa herhalde garanti arkadaşlar. Bakalım bunu arttırabileceğiz mi? Hadi bir birincilik gelsin. Hadi. Yavaş sen hadi. Ya aldı beni ya. Aldı ya. Olsun. Olsun arkadaşlar. Biz sonuçta 5 kupamızı aldık. Şimdi kaç kupa kaldı arkadaşlar? 6 kupa kaldı. Bakın arkadaşlar burada Barış ya da Berat oynuyor. 6 kupa kaldı. Yani bir üçüncülük lazım bize. Yapabiliriz. Hadi acaba olacak. Burada biri var. Var yani hep öyle olur. Sen değil. Sen de sıkıntı çıkarabilir. Ben buradan tüyeyim. Şuralarda adam vardır kesin. Hadi ya, varsın biliyorum. Yok, tamam. En azından kesin belli oldu, orada bir olmadı. Son 7 kişi, 3 7 kişi var yani. 3 kişi ölmüş ve 6. Hadi 3. olmam lazım benim. 3. olursam yeter. Bak sen diye git sen. Kapışın siz orada. Hadi. Hadi 2 kişi kaldı arkadaşlar. Şu an hiç adama vuramadım. Hiç kavga olmadı. Öleceğim. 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 Öleceğim.
Öldüm. Kaç kupa da aldık? 3 kupa aldık. Oo, ben bir sanıyorum. Ve son 5. olmam lazım. Hadi. 5. olursam tam 20.000 kupa oluyorum arkadaşlar. 20.000. Oo, burada biri yok mu? Gitmiş. Colette var burada. Colette benim 22.000 kupa olacağım. Tamam, gel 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 gel. Gel arkadaş. Bunu sen al. Ben aldım, bay bay. Şimdi Mortis gelir. Oo, Mortis. Mortis gelme Mortis. Mortis gelme. Son bir kişi kaldı arkadaşlar. Lou öldü. Lou orada hala benim etrafımda dönüyor. Ben bayağı kişi öldüm. Ultimiz olmasına az kaldı. Hadi. Hadi. Oo, burada da biri var. Attım ultimi sana. Şu enerjiyi alak. Orada büyük ihtimalle bir ya da iki kişi ölecek. Hadi ölün. Ölmediniz mi ya? Ve öldü. Ben hemen gaza gidiyorum. Ki tam olayım değil mi yani? Tam olalım. Ve tam 20.000. Değil mi? Bir emin olayım. 3 geldi ve tam tamına 20.000 kupa. Yes be. 20.000 kupa özel burada bir şey var mı? Arkadaşlar ben bunu almayı çok istiyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. 120. seviye istiyor. Benim kaç seviyem var? Ben 114 seviyeyim arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuradaki mega kutumuzu açalım. Hadi. Hadi 6 yazsın. Aksesuarım var arkadaşlar. Ve boom dedik. 6 yazdı. 6 yazdı. Aksesuar çıkacak kesin arkadaşlar. Geçen bana 7 6 yazdı arkadaşlar. 3 mega açtım. Birinden 7, birinden 6, birinden 5 yazdı. 3'te aksesuar çıktı. Bakalım ne yazacak. Surge'ye verdi. Cornelof'a verdi. Mr. P'ye verdi. Cin'e verdi. 8 bite verdi. Hadi. Allah'ım efsanevi çok istiyorum. Olsun. Tara'nın aksesuarını verdi arkadaşlar. Bu aksesuarı zaten ben beğeniyorum. Mükemmel bir aksesuar. Arkadaşlar şimdi bir kulüp bulalım ve gelelim. Arkadaşlar ben yerelde bir kulüplere gireceğim. Mesela Lord Strojan kaç istiyor? 25.000 falan. Biraz inelim. Royal burada var. Bunlar da yüksek istiyor arkadaşlar. Türkiye'm var. Galatasaray 2. 23.000 istiyor. Bakalım bakalım. Bakalım. Galatasaray 3 diye biri vardı herhalde. Ben ona girebilirim. Bunlar da çok istiyor. Bakalım.
İndim indim. Türkiye'm var bir tane daha. 22.000 istiyor. Mahalle team 21.000 istiyor. Bu da vardı sanki, hatırlıyorum. Family 22.000 istiyor. AFGM Türk. Bu da istiyor ama olmuyor. Aha. Ve 20.000. Galatasaray 3. Ne diyor? Galatasaray 4 diyor. Ama 3. Çok saçma. Discord'un şeyini vermiş. Türkiye 90'a girelim demiş. Klanda küfür, rütbe isteme yok demiş. Kaçıncı sırada? 128. sırada ama inşallah katıldım. Ha, istek istiyor. İstek istiyor bu. Başka bir kulüpleri de arayayım. Arkadaşlar, ben isteğimi gönderdim. Bakın mesela katıla basıyorum. Bakın diyor ki bu kulüp için bekleyen bir isteğim var zaten diyor. Ben yani gönderdim. Büyük ihtimalle alırlar. Bakayım kulübün sonuncusu kaç kupalı? 21.425 kupalı. Belki de almazlar gerçi. Ama olsun, ben sonuçta isteğimi attım arkadaşlar. Sucuk diye var. Bakalım biz birkaç kulübe daha. İstanbul var. Ama istekli olanlar arkadaşlar şey oluyor. Yaklaş family. Yükseliş. Davetle diyor bu da. Arazomi Empire. Buna katılırdım da açıkmış da 21.000 değilim işte. Bu neymiş? Lord Slovenix. Şuna katılabileceğim bir tane var mı şurada? İstanbul'u davet olsun arkadaşlar, biz sonuçta kulübümüze katıldık. Alırlarsa alırlar, almazlarsa almazlar arkadaşlar. Bu tarz videolardan devam istiyorsanız arkadaşlar, bu video sizlerden 18 like bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.